Ama söylemiş oldukları lafızlar, söylemiş oldukları anlamlar, söylemiş oldukları anlayışlar Kur'an-ı Kerim'den eseri bile yoktur yani. Allah Teala böyle bir şeyin yakından ve uzağından bir şey söylememiştir. Allah muhafaza. İşte böyle yapanlar ne yaparlar? Kendi anlayışlarını karşı tarafa aktarmak için, kendilerine haklı göstermek için Allah'ı kendilerine ne yaparlar? Yamarlar ve Allah'ı bu anlamda iftira atarlar. Allah Teala diyor ki Allah'ı bu şekilde iftira atandan daha zalim kim olabilir? Allah'ın söylememiş olduğu bir şeyi Allah Teala böyle söyledi diye kendi anlayışını, kendi kendisini güçlü göstermek, kendisini haklı göstermek diye Allah'ın söylememiş olduğu bir şeyi bu şekilde insanlara söyle, söyleyenden daha zalim kim olabilir? اَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِ Yahut da Allah'ın ayetlerini yalanlayanlardan daha zalim kim olabilir diyor. Yani ya bir adam Allah adına konuşuyor, Allah'ın söylememiş olduğu bir şeyi yahut da Allah'ın bilerek söylemiş olduğu bir şeyi ne yapar? Bilerek inkar ediyor ve onu yalanlıyor, onu doğrulamıyor. Bunlardan daha zalim kim olabilir diyor Allahu Teala. Ulaike yenaluhum nasibuhum minel kitab. Böylelerine Allah'ın kitapta bahsetmiş olduğu payları onlara ulaşacaktır. Allah böyleleri için azap hak etmiştir, azap yazmıştır. Onlara yazılan şey, kitapta yazılan şey, kitapta onlara ayrılan pay onlara ne yapacaktır? Onlara ulaşacaktır. Hatta izâ câetum rusuluna, ta ki bizim elçilerimiz, melekler, melekler onlara geldiği vakit yetevaffevnehum, onların canlarını aldıkları vakit kalu, melekler onlara şöyle derler. Eyne mâ kuntum ted'ûne min dûnillah. Allah'ın dışında sizin dua ettikleriniz, Allah'ın dışında sizin çağırdıklarınız, Allah'ın dışında sizin tabi olduklarınız, Allah'ın dışında sizin ibadet ettikleriniz nerede diye soracaktır onlara. Onların sırtlarına vurup canlarını aldıkları vakit o ölü melekleri bu tür insanlara onu söyleyecektir. Siz dünyadayken Allah'ın dışında şu insana dua ettiniz. Ya Abdülkadir Geylani diye Abdülkadir Geylani'den bir şeyler istediniz. Ya Hazret, ya Seyda, ya Gavs-ı İzani, ya Veysel Karani, ya Abdülbaki, ya falan filan ne yaptınız? Bunlardan bir şeyler istediniz. Hani onları çağırın da onlar bugün sizin imdadınıza yetişsin diye melekler onların sırtlarına vururken, onların canlarını vururken onlara şöyle diyecekler. Kalu diyecekler ki melekler, Eyne ma kuntum ted'ûne min dunillah. Allah'ın dışında sizin dua ettikleriniz nerede?
İmdadınıza çağırdığınız, dünyadayken kendisine iltica ettiğiniz, dünyadayken kendisinden istigade, istigase ettiğiniz, dünyadayken kendisinden istimdat ettiğiniz o zatlar nerede? Gelsin de sizi şurada Allah'ın meleklerini elinden kurtarsınlar diye melekler onlara meydan okuyacaklar. قَالُوا ضَلُّوا عَنَّا. Onlar diyecekler ki onlar bizden kayboldular. Biz onları göremiyoruz, onları çağıramıyoruz, onlar yok ortalıkta diyeceklerdir.